Zeynep on lira göndermiş. Hatırlar mısın bilmiyorum, birkaç gün önce sana babamın kilo yüzünden bana hakaret etmiş. Sen de kafana takma demiştin. Ama gitgide kötüleşiyor her şey, ne yapacağım bilmiyorum. Zeynep! Ya sana ne dedim? Kilolu da olabilirsin dedim. E yani? O konuşacak. O, o konuşacak ne yazık ki. Çünkü böyle bazı insanların böyle çenesini kapatamazsın ya. Ne gibi kötüleşiyor? Öf. Ya kil- kilosu var diye, kilosu var diye ki bence yok bu arada. Kendisi o gün boyunu kilosunu söyledi. Bence yok asla zaten kilosu. Ki olsa ne olmasa benim de var kilom. Al buyur bak. Al ya vallahi ya bak kendimi komple salmış şekilde. Ha benim de var. Ha bak göbeğ şu göbüşüme bak ya. Şu göbüşüme, şu kalın bacaklarıma. Şu mükemmel gıdıma bak ya. Ne yapacağım abi yani? Ne yapacağım? Bana da diyen var. Bana da bizzat bir sürü insan kilolusun da şöylesin de böylesin de şoran şöyle de götün böyle de falan diye konuşuyor. Ne yapacağım ben o zaman? Gece gündüz sürekli dert mi edineceğim bu insanlar bana bunu söylüyor? Sen bir kendine bak ya. Sen kendini beğeniyor musun? O önemli Zeynep. Sen kendini beğeniyor musun? Sen kendini mutlu musun? Sen kendini nasıl hissediyorsun? Millet konuşacak. Millet hayatın boyunca konuşacak. Hayatın boyunca. Böyle bir iş yapsan da konuşacak, böyle bir iş yapmasan da konuşacak. Ama annen söyleyecek, ama baban söyleyecek, ama erkek arkadaşı söyleyecek, ama ileride kocam bir gün gelecek söyleyecek. Ama bir tane arkadaşım, dostum dediğin bir tanesi çıkacak bir gün sana hakaret edecek, bir şeyler söyleyecek. Sen ne hissediyorsun ama? Sen nasılsın? Sen aynanın karşısına bakınca okey misin, mutlu musun? <clears throat> Yapma gözünü seveyim ya. Durum daha da kötü oluyor diyorsun ama olmaz yani öyle. Ne yapıyorsun? O sana onu söylüyor, sen de şey mi yapıyorsun? İyi ben çok kiloluyum yapıyorsun. Hayır değilsin ya. Olsan ne? Kime ne? Ay çıldıracağım. Evde oturuyoruz bir buçuk senedir. Bunun herkes farkında mı acaba? Kusura bakmayın, herkes gibi fellik fellik göt gezdiremiyoruz her yerde. Kusura bakmayın. Zevkine, keyfine. O yüzden evde oturuyoruz. O yüzden göbeğim de var, götüm de var, oram da var, buram da var, gıdım da var. Kime ne ya? Ya kime ne ya? Allah Allah. Eve kapandım, canım sıkılıyor. Yiyorum kardeşim. Evde başka ne aktivite yapacağım ben? Yiyorum ya, yiyorum yiyorum, yatıyorum, oturuyorum. Kimseye hesap vermeyeceğim. İstersen bin kilo olurum. İstersen bin kilo olurum. Kime ne? Kime ne? En nefret ettiğim şey şu kilo muhabbeti yani. Üf. Bak şu an kızım, ben ya belini ince. Ya erkek dediğim biraz kaslı olacak. Ebesinin olacak. Ha, oldu. Oldu. Hepimiz bir olalım. Hepimiz tek kişi gezelim böyle. Bir insanı çıldırtırsınız. Öf, ateş bastı. Neyse hadi. Hmm. Gayet sakinim. Gayet sakin. Çok, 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 çok.